Herkese sevgiyle merhabalar. Kurban Bayramı'na yaklaşmış olduğumuz bu günlerde bayramda tatlı olarak ne yapsak diye sanırım hepimiz düşünüyoruzdur. Hem kolay hem de lezzetli tarif arayanlar için kalburabastı tarifim var. Bu sefer hamuruna üçü bir arada Nescafe ekledim. Lezzetine lezzet kattı arkadaşlar. Hemen malzeme listesine geçeyim. iki yüz elli gram eritilmiş margarin ya da tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, üçü bir arada Nescafe, bir paket kabartma tozu, yedi su bardağı kadar un, şerbeti için dört buçuk su bardağı şeker ve dört buçuk su bardağı su, içi için ise bir kase ceviz. İlk olarak tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Tenceremize aldığımız şekerin üzerine suyunu ekledikten sonra çırpma teliyle şeker eriyene kadar ocakta karıştıralım. Kaynadıktan beş altı dakika sonra artık ocaktan alabiliriz. Şerbetimiz hazırdır. Yoğurma kabımıza eritmiş olduğumuz margarini, sütü ve sıvı yağını alıp kaşıkla karıştıralım. Nescafe'yi ekleyip tekrar karıştıralım. Son olarak un ve kabartma tozunu ekleyip kulak memesi kıvamında bir hamur yoğuralım. Yalnız unu kontrollü bir şekilde dökelim. Bayram sofralarına sık sık konuk ettiğimiz lezzetlerdendir kalburabastı. İsmini şeklinden dolayı alan bu güzel tatlımızı evdeki malzemelerle yapabilmek oldukça kolay. Evet, hamurumuz artık hazır. Eğer vaktiniz varsa yarım saat kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. Yarım saatin ardından hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartın. Ben cevizden biraz daha büyük parçalar kopardım. Yaklaşık kırk üç gramdı benim bezelerim. Bezeleri avuç içimizde yuvarlayalım. Evet, bezelerimiz artık hazır. Bu aşamada bize bir tane kalbur gerekli. Eğer kalburunuz yoksa rende de aynı işlemi görecektir. Kalbur üzerine almış olduğumuz bezeyi uzun bir şekilde yuvarlayıp parmaklarımızla ortasına bastırıp oyuk açalım. Ardından ceviz içi koyup kapatalım. Kalbur üzerinde yuvarlayıp alalım. Hemen size tekrar göstermek istiyorum. Bezemizi kalburun üzerinde yuvarladıktan sonra uzun bir şekilde parmaklarımızla ortasına bastırıp oyuk açalım. İçine ceviz içi koyalım ve tekrar kapatalım. Kalbur üzerinde yuvarlayıp tatlımızı alalım. Bezelerimizin hepsine şekil verdikten sonra önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında üzerleri hafif kızarana kadar pişirelim.
Tatlımız pişti, artık fırından alabiliriz. Altındaki yağlı kağıdını aldıktan sonra ben şerbeti üzerine gezdirdim. Tatlımızın ilk sıcaklığı geçtikten sonra, yani iki üç dakikanın ardından ılımış olan şerbeti üzerine gezdirelim. Dekor için toz fıstık kullandım. Arzu ederseniz Hindistan cevizi de serpebilirsiniz. Size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Şerbetli tatlılarda hamurlaşmayı sevmiyorum. Bakın çatalla kestiğimde kolaylıkla kesilmedi gördüğünüz gibi. Yani tam kıvamında oldu tatlım. Bir tane yediğinizde hemen bir tane daha yeme isteği uyandıran bu lezzetli ve pratik tatlımı deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.